Gençler 5. sorumuz. Boş bırakan yere uygun düşünceyi, uygun cümleyi getireceğiz. Bakalım bismillah diyelim. Gerçek zamanlı sistemler kullanımı oldukça yaygın olan ve her geçen gün daha da yaygınlaşan sistemlerdir. Gerçek zamanlı sistemler neymiş? Her gün yaygınlaşan sistemlermiş gençler. Verilen görevlerin tam zamanında yerine getirilmesi için gerçek zamanlı sistemlere ihtiyaç vardır. Tam zamanında yerine getirilmişsin, gerçek zamanlı sistemlere ihtiyacın varmış. Tamam, bu da oldu. Çünkü bir işin tam zamanında yapılması gerekiyorsa bu iş zaman açısından kritik bir iştir. Nedenini söyledi burada sadece. Sonra boşluğumuz var. Sonra devamı. Gündelik yaşantımızda güvenlik, ulaşım, haberleşme gibi birçok alanda gerçek zamanlı sistemler kullanılmaktadır. Önce kritik bir iştir dedi. Gerçek zamanlı iş sistemler tam zamanında yapılması gereken bir iş varsa mutlaka kullanılması gerekir dedi. Ne gibi radar sistemleri, otomobil fren sistemleri, cep telefonu gibi örneklerimizi verdi. Çünkü günümüzde işlemcilerin artan maliyetleri mi? Maliyetlerinden dolayı birden fazla görev eş zamanlı olarak çalışmaya başlamış. Artan maliyet yok çocuklar, işlemci yok paragrafımızda. Başka bir deyişle, yani ne demek başka bir deyişle? Şu cümle. Çünkü bir işin tam zamanlı yapılması gerekiyorsa bu iş zaman açısından kritik bir iştir. Başka bir deyişle gerçek zamanlı sistemler sistemin gerçek zamana tabi olduğu anlamına gelir. Hayır, böyle bir tanım yok. Ceyhan, yani şu cümleye baktım gençler, o yüzden hayır dedim. Zamanlama sistemlerin kritik seviyedeki görevleri en doğru şekilde işlemelerini sağlamak için oluşturulan algoritmalardır. Hayır, algoritmadan bahsetmiyor. Zamanlamayı söyleme ya da içeriğini vermek zorunda değil. Zaten örnekleri geçmiş, ulaşım demiş, radar sistemi demiş. Bu sistemlerin, hangi sistemlerin? Şu gerçek zamanlı sistemlerin, tam zamanda gerçekleşmesi gereken gerçek zamanlı sistemlerin, tamam. Şöyle kontrol yaptım hızlı bir şekilde. Anlatırken tabii ki uzun sürüyor ama kontrol ederken şöyle bakıyorum işaretlediğimiz yerlere. Doğru, eksiksiz ve güvenilir bir şekilde çalıştırması çok önemlidir. Neden? Radar sistemleri, otomobil fren sistemleri önemli değil mi? Hem de bakın kritik bir iştir dedi gençler. Bakın çok güzel. Çünkü bir işin tam zamanında yapılması gerekiyorsa bu iş zaman açısından kritik bir iştir. Bu sistemlerin kritik olduğu için doğru, eksiksiz ve güvenilir bir şekilde çalıştırılması çok önemlidir. Gündelik yaşantımızda güvenlik, yani radar sistemleri, ulaşım, yani otomobilin fren sistemleri, haberleşme, cep telefonları gibi birçok alanda gerçek zamanlı sistemler kullanılmaktadır. Doğru, eksiksiz ve güvenlik çok önemlidir. Bu yüzden Edirne'ye de bakalım. Bu yüzden birden fazla işlemci yok gençler paragrafta. Farklı zamanla anormallikleri ortaya çıkabilir. İşlemciye geçmemiş, belki ikinci, üçüncü, dördüncü paragrafta konuyla bağlantılı olarak işlemciyi anlatabilirim. Ama işlemci yok. İşlemcinin artan maliyeti yok. Algoritmalar yok. Gençler sorumuzun doğru cevabı Denizli. 5. sorumuz. Umarım faydalı olmuştur.